Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition'ın serisine devam edeceğiz. Minecraft benim silmiş. Tekrardan yeni indireceğim. Yani tekrardan seriye başlayacağım. Seri bir ve başlıyoruz arkadaşlar. Oo, güzel bir yermiş. Evet, güzel bir yer. Bir de arkadaşlar dokuz abonemiz oldu galiba. sekiz ya da dokuz abonemiz oldu. Bu güzel bir abone değil ama şimdilik güzel bir abone. O kadar video geldi. Bu kadar az olması bizi üzüyor. Şunu çoğaltalım. iki dakikada. Ondan sonra N S S'yi indirmiştim ben. Yani YouTube'a atmıştım. Ondan da silinmiş. Nedense bilmiyorum ama yüklemiştim. Silinmiş. Bir daha çekeceğim video. Hemen bir taş kazma yapar mıyız? Önce şunları keselim. Oo, maden de bulduk. Hep yeni başladığımızda maden buluyoruz yine. Yine de bulduk. Hemen ağaçları keselim. Bir de arkadaşlar biz Facebook'ta şey kurduk. Sayfa kurduk. Ee, o yakında güzel şey olunca yani onda da beğeni gelirse güzel olur. Yani kayıt olursanız, öyle diyeyim, kayıt olursanız çok güzel olur bizim için. İnşallah beğenirsiniz. Bunları yapayım. Hemen şuraya bir kazıyım. Oo. Şey yapmamış. Bir dakika yine arkadaşlar. Bir şey oldu da. Bir şey bozukmuştu. Ona gitmeye çalışıyorum.
Evet arkadaşlar, geldim. İnternette bir sorun varmış. O yüzden beni çağırdılar. Ben de bitirip hemen geldim. <coughs> Hastayım ve oruçluyum arkadaşlar. O yüzden fazla sesim gelmeyebilir. Özür dilerim o yüzden. Şimdi o madene gidelim. O iki tane balta yapmışız. Neredeydi o? O maden neredeydi? Önce bu koyunları öldürmek. Şimdi önce şunu öldürelim. Bir önce yemeğimiz olsun. Şunu öldürünce acaba gelecek mi? Gelsin. Geldi. Güzel oldu. Şimdiden bir yatak yapabiliriz. Orada da bir tane koyun var. Yaptık ikinci günümüzde. Üçüncüde yatak yapacağım. Ev yapacağız galiba umarım. Önce bir yatak yapalım şuraya. Önce şuraya bir crafting table'ımızı koyacağız da önce madene girmemiz gerekiyor. Madene de şuradan gireriz. Aşağıdaki madene değil de şuradaki madene gireriz. Daha güzel olur bizim için. Burası maden değil ki. Su birikintisi. Şunları kesmeyeyim. Nerede öldü o ya? O madeni bulacağım da bulmayayım ya. Hemen bir küçücük bir ev yapalım. Şuraya bir küçücük ev yapalım. O hepsini önce dönüştüreceğiz. otuz dört tane. Böyle hemen küçücük bir şey yapalım.
dört karelik falan yaparız. Şöyle işte şu göle gelmeyecek şekilde devam edelim odun kazmaya. Odun kazmaya diyorum, odun bulmaya. Önce şunları alalım. Çünkü şey yapacağız, cam yapacağız. İlk bölüm bence kısa olacak. İlk önce evimizi yapalım. Küçücükten bir evimiz olsun. Yatağımızı da koyalım sonra. Zaten bu ev küçük bir ev değil. O kadar da küçük değil. yirmi sekiz tane yeter galiba. Artar mı da? Hoppala. Yanlış koyduk. Hop, hepsini yanlış koyduk neredeyse. Gece de oluyor. Şuraya önce ocak yapalım. Hop. Böyle şunları kızartalım diyeceğim de. Neyle kızartacağız, o da var. Sonra şuraya yatak yapalım. Hoppa. Şunu da alalım. Oo, Enderman.
Tamam, böyle yapalım işte. Bu videoyu da burada bitirelim mi? Önce bir karanlık olmasın. Önce şunu koyalım. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video kısa olacak biliyorum ama daha yeni oldu. Seri yeni başladı diyelim. Bu bölüm üçüncü bölüm ama iki kere silindiği için böyle olacak artık. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrar. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ellerinize sağlık. Görüşürüz.